Topal Kardeşler kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Brawl Stars hileli oynayacağız. kırk yedi tane karakter var arkadaşlar. Oyunda olmayan karakterler de var. Mesela Squeak var. Bunlar yeni geldi arkadaşlar. İlk bir kutu açılımı yapalım. Hemen mega kutudan başlıyoruz. Evet, karakter çıktı. Rosa çıktı. E, bir tane daha açalım. Şöyle iyi bir karakter gelirse iyi bir oyun elde edebiliriz. Yine gelmedi. Hızlı hızlı açalım. Ve arkadaşlar şurada bir e, kutu var. Bu bir taş veriyorsunuz ve karakterleriniz e, hepsi full oluyor. Şimdi göstereceğim. Bakın iki karakter de fullandı. Ha. Son seviye oldu. Mesela Rosa'nın bir skin'i var. Shelly'nin de öyle. Sonra biraz daha kutu açalım. Açalım. Piper geldi. Şöyle gizemi gelirse iyi olur. Hadi iki yaz. Yo. Tamam. Bir tane daha e, yükseltmeden açalım. Bu arada arkadaşlar oyunun linki açıklama kısmında. Oradan indirebilirsiniz. Şimdi hemen Piper'la oynayalım. Tamam, başlayalım. Tamam. Bu arada arkadaşlar normalde on kupa kazanıyorsunuz birinci olduğunuzda. Bunda yüz altmış kupa alıyorsunuz. Öyle bir özellik var. Şurada. Hadi. Bir tane daha vur. Hadi. Ananı. Aha burada. Ya hayır ya. Neyse. Biraz daha kutu açalım ya. Karakterlerimiz çöp. Hadi bir karakter gel. Oo! Byron geldi arkadaşlar. Hemen bunu da bir yükseltelim abi.
Ne oldu lan? Arkadaşlar bu hata, iki dakikaya geliyorum. Evet arkadaşlar, hatayı düzelttim. Şimdi yeni karakterlerle oynuyoruz. Bu videonun, bu videonun devamını istiyorsanız arkadaşlar bu videoya on beş like atmanız yeterli. on beş like'da daha yeni bir hileli oyunlar gelecektir. Ha, Leon gitti abi. Ananı. Bu nasıl bir şey lan? Ha. Git lan bir. Ananı. Ben şurada pusayım abi. Bizde pusmak yok. Hiçbir karakterden korkmuyorum. Abi şurada. Geber lan. Lan oha. Lan bir git git. Hele şükür. Ananı. Hayır ya. Üçüncü olduk. Ve gördüğünüz gibi kırk kupa aldık. Birinci olsaydık daha iyi kupalar alırdık. Şimdi işi Shelly ile oynuyorum. Altın Shelly ile. Şöyle ortaya da alayım ya. İlk şunu alayım. Lan bak git. Geldi baş belası ya. Ananı. Neredesiniz lan? Ana. Git lan. <laughs> Oğlum her yer Max'le doldu. Hayır ya, dost olmuşlar. Neyse burada da kupa aldık. Ha, yakın karakterlerle olmuyor. Biraz kutu açalım.
Biraz daha büyük kutu açalım. Hadi. Ya Barley ne ya? İnsan bir efsanevi verir. Hızlı hızlı açalım. Şu bir yükselsin. Hadi gel lan. Hadi geldi. İşte bu. Spike geldi. Şimdi bunları da yükseltelim. Evet be, işte istediğim, en sevdiğim karakter Spike geldi. Oha. Spike'a bakın. Bir sefer birinci olacağım. İnşallah. Lan hadi be. Lan niye gitmiyorsun? Aha, burada burada. Hadi lan. Adamlar ölmüyor. Gelme. Gel lan hadi. Korkmuyorum lan senden. Oo. Ölmeyeyim. Yeter.
Hayır abi öleceğim ya. Hayır ya. Geri zekalı Poco. Hadi bir tane daha savaş yapalım. Son savaş olsun. Sörde. Evet, savaş topundayız. Çekilin abi, ben geldim. Al abi, al al al. İşte bu be. Nasıl da gol attık. At abi şöyle. At. At. Hele şükür. Evet, yüz on kupa aldık. Ve on rütbe yaptık. Videomuzun da sonuna gelelim arkadaşlar. Daha fazla hileli videolar için e, dediğim gibi on beş like atın. Sizleri seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.